Giremezsiniz.
Birine bakıp çıkacağız, uzatma.
Müessesemizin nizamları buna müsaade etmiyor. Bakın, burada ne yazıyor?
Sahipsiz köpeklere ve Türklere girmek yasak. Peki bu niye giriyor içeri köpekle?
Sen de tasma takıp dört ayak üstünde bir Bulgar'ın köpeği olarak girebilirsin.
Nadir Bey, bunu da cevapsız bırakmazsınız herhalde. Kaşgarlı Nadir Bey. Dilin suskun, lakin yumrukların bülbül gibi maşallah. Şakıyor.